Arama Kurtarma Amiri Ankara Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Arama Kurtarma Amiri Aytekin Ertekin ben.
Dayı helal olsun dayı. Ankara, Ankara Büyükşehir Belediyesi.
Ankara Büyükşehir Belediyesi. İhbar sesi geldiğinde arama kurtarma ekibimiz, arkadaşlarımız, evet, Ansar ekibi bize bildirdiğinde profesyonel bir ekip buraya gelmesini, beraber ekip halinde çalışmamızı istediler.
Buradayız, buradayız. Mansur Başkan'a selam yolla.
Burada dinleme ekibi buradan ses aldığını söyledi. Olay yerine geldiğimiz zaman operatörle birlikte yapacağımızı, ne edeceğimizi planla, planlı programını arkadaşlarla beraber yaptık. Titizlikle olan o ses gelen yeri titiz, titizlikle açtık. Ufacık bir delik geldi. Delikten seslendik. Suriyeli olduğunu öğrendik. Arapça bilen bir vatandaş sesledik. O seslendi. Seslendiğinde ufacık bir ses geldi. Burada mısın? Buradayım deyince tamam dedik. Arkadaşlar sizle çalışmamızın sonucunda biz bir kişi olduğunu, canlı olduğunu fark ettik. Ama maalesef canlı çıkardığımız vatandaşın bir de yavrusu var. Yaklaşık bir altı yedi aylık. O da kucağında bu şekil. Kolu ters dönmüş, içeri taraftaydı. Maalesef o kol kısmı süre, uzun süre kaldığı için büyük ihtimalle kangren olduğunu ben kendi tarafımdan.